Hayvanlar da tıpkı insanlar gibi zor durumda kalabilirler. Ama çoğu zaman yardıma ihtiyaçları olduklarını söyleyemezler. Bu hayvan videomuzda da yine sizin kalbinizi ısıtacak, hatta duygusallaştıracak insanlardan yardım isteyen 30 hayvanı göstereceğim. Mendillerinizi hazırlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Kurtarma ekipleri çok korkmuş bir kadın tarafından telefon alıyorlar. Kadının dediğine göre yolda bir sürü aracın içine sıkışmış bir kedi ile seyahat ediyor. Aracın iç kısımlarına kadar giden kediyi kurtarmak çok zorlu bir çalışma gerektiriyor. Kedi fazlasıyla korkmuş ve agresif davranışlar sergiliyor. Kediyi oradan çıkarmak ve trafiğe doğru kaçmamasını sağlamak gerçekten de çok zor. Çevrede yaşayan insanların da yardımıyla kurtarma ekibi ufak bir alanı kapatıyor fakat kedi oradan da kaçıp başka bir arabanın içine girmeyi başarıyor. Bu tatlı baş belası kedi son girdiği aracın sahibinin gelip kapıyı açmasıyla 20 dakikalık bir bekleyişten sonra yakalanıyor. Ufak bir banyodan sonra kedicik sakinleşmişe benziyor. Clearwater Deniz Akvaryumu Araştırma Enstitüsü'nde yardımcı biyolog olarak çalışan Jamal Galvez ufak yetim bir deniz ayısı kurtarıyor. Deniz ayılarının annelerinden 1 ila 2 yıllık bir bakıma ihtiyaç duydukları ve tek başına hayatta kalamayacakları biliniyor. Bu sebeple Jamal bu yavruyu sudan çıkartıyor. Kimse ne kadar süredir yemeksiz kaldığını bilmediği için Jamal bebeği besliyor. Sağlık kontrollerini de geçtikten sonra da onu güvenli bir havuza koyuyorlar. Bu ufak yetim büyüyüp kendi kendine yeteceği zamana kadar orada güvenle vakit geçirecek. Bir evin bahçesindeki havuza düşen bu ufak geyik en garip kurtarılma operasyonlarından birine dahil olmuş olabilir. Üstü bir tür tenteyle kapalı havuzu sağlam bir yüzey sanan küçük geyik bu ufak hatası yüzünden havuzun dibini boyluyor. Soğuk su içinde çırpınışları ile bitkin düşen zavallı hayvan etrafındaki insanları görünce korkuyla kaçmaya çalışıyor ve insanların ona yaklaşmasına izin vermiyor. Sara isimli bir veteriner suya dalıp geyiği yakalamak istiyor ve başarıyor da. Fakat yine de ellerinden kaçmayı başaran geyik tekrar havuzun ortasına yüzüyor. Görev tekrarlanıyor ve 4 kişi yardımıyla geyik arabaya kadar taşınıyor. Yavrunun ayaklarının birini de kaybettiği fark ediliyor. Fakat bir süredir o şekilde yaşayabildiği düşünülüyor. Doğasına tekrar salınan yavru geyik son hızla oradan uzaklaşıyor. Kaliforniya'da çıkan orman yangını bu pumayı annesinden çok çok erken ayırmışa benziyor. Henüz yaklaşık 3 haftalık kadar ve daha şimdiden kaybın ne demek olduğunu deneyimlemiş durumda. Yetkililer yavru pumayı bulduklarında durumu çok ciddiydi. Bıyıkları yanmış ve patileri de zedelenmiş durumdaydı. Neyse ki kontroller sonrasında iç organlarında ve kemiklerinde bir problem yaşanmamış. Küçük pumayı ağrı kesiciler ve antibiyotiklerle tedavi ediyorlar. Maalesef bu ufak yavru hiçbir zaman yetkililerin yanından ayrılmayacak. Çünkü kendini koruyacak kadar iyileşme şansı çok düşük.
Bu talihsiz rakunsa kavanozun içinde kalan mayonezle ziyafet çekmek isterken kafasını kavanoza sıkıştırıyor ve neredeyse havasız kalıp boğulmak üzereyken bulunuyor. Toronto Vahşi Yaşam Merkezi'nden gelen yetkililer rakunu bu kendi kendini kaptırdığı tuzaktan kurtarıyorlar ve zavallı hayvanın rahat bir şekilde nefes almasını sağlıyorlar. Bu büyük ihtimalle aldığı en değerli nefesti. Ofisinin yakınlarında yaralanmış bir kedi gören bu adam hayvanın yüzünün kan içinde olduğunu fark ediyor. Ringden inmiş bir boksörü andıran tipiyle bu yaralı kedi acı çektiği için biraz aksi ve kendine yardım edilmesine de pek müsaade etmiyor. Adam pes etmeyerek ısırılmaktan ve pati yemekten kurtulmak için ceketinin yardımıyla kediyi kucaklamayı başarıyor. Ofise götürülen yaralı kedi orada bir başka kediyle birlikte ufak bir bakım sürecinde. Umalım da tüm yaraları iyileşmiş olsun. Terk edilmiş evin yakınlarında bir kız tarafından fark edilen bu minik kedi o gün en şanslı günlerinden birini yaşıyormuş gibi duruyor. Umutsuzca kurtulma denemelerinden başarısız sonuçlarla ayrılan minik kedi çareyi yardım çığlıklarında buluyor. Demir bir boru parçasına sıkışan küçük yavru başta sesini kimseye duyuramasa da sonunda bir kız sesini duyuyor ve yardımına koşuyor. Yakınlarda başka kediler de görünüyor ki küçük kedinin annesi olması muhtemel. Ancak kedicik kurtarıcısının peşinden gitmeyi tercih ediyor. Artık yeni ve güvenli bir evi var. Piper aslında sıradan bir sokak köpeği. Fakat maalesef çok şiddetli uyuz hastası. Hatta uyuz yüzünden tüylerini de kaybetmiş durumda ve yüzünün de büyük bir bölümü kabuklarla kaplı. Yoldan geçen birilerinin fark etmesi ve yetkilileri araması sayesinde sokaktan alınıp merkeze götürülen Piper 4 hafta boyunca tüm tedaviler ve bakımlar için orada tutuluyor. Bütün antibiyotikler ve ilaçlar dışında Piper özel bir banyo seansına da tabi tutuluyor. Bu güzel köpeğin tedaviden sonraki görüntüsü gözleri kamaştırıyor. Artık yeni tüyleri var ve çok daha mutlu. 13 Haziran günü 10 kadar balina İskoçya'nın Loch Boisdale adasının kıyı bölgesinde karaya vuruyorlar. Yerel halk ve can kurtarma ekipleri balinaların sığ sudan kurtulması için yardımlaşıyorlar. Balinalar halsiz ve çok acılı sesler çıkartıyor. Yardım için ağlıyorlar desem yeridir. Kıyıda sıkışıp kalan vücutları aşırı az olan su miktarından ötürü büyük sıkıntı çekiyor. İnsanların mücadelesi sayesinde neyse ki tüm balinalar kıyıdan çekilerek derin sulara kavuşuyorlar ve okyanusa doğru yola çıkıyorlar. Havaların soğumasıyla araçların motor kısımlarındaki sıcaklıktan faydalanmak isteyen hayvanların sayısı da haliyle artıyor. Bu korkuyla miyavlayan kedicik de oraya sıkışanlardan biri. Onu kurtarmak için yapılan uğraşlara rağmen kendi çıkmayı başaran kediyi yakalayan kişi onu mamasız ve susuz uğurlamak istememiş.
Rusya'nın St. Petersburg kentinde itfaiyeciler kafasını oraya nasıl soktuğu bilinmeyen kediyi araç tekerinden ayırmak için uğraşıyor. Deliğin dar olmasından dolayı onlar için de zorlu bir mücadeleye dönüşüyor. Zeytinyağı ile şanslarını deneseler de başarısız oluyorlar. Sonrasında metali kesmek için ekipman kullanmaya karar veriyorlar. Tek amaçları kediyi oradan zarar vermeden kurtarmak. Neyse ki amaçlarına ulaşıyorlar ve bu yaramaz hayvan da özgürlüğüne kavuşuyor. Ufak yavrunun kafasının sıkıştığını fark eden bir adamı görüyoruz. Minik köpek ne yapacağını bilmeden korkuyla bağırıyor. Ancak kurtarıcısı kafasını demir çitin altına sıkışan köpeği esaretinden kurtarmak için tam zamanında yetişiyor. Ve yavru köpek kurtulduğu için çok memnun. Köy halkından bir grup hasta ve pek ömrü kalmamış bir fil buluyorlar ve yetkilileri arayıp haber veriyorlar. Yardıma muhtaç bir şekilde çukurun içinde yaşayan yaşlı fil hareket edemeyecek kadar yorgun. Fazlasıyla zayıflamış olan hayvanın uzun süredir orada yattığı da çok belli oluyor. Kurtarma ekibi iş makinesi yardımıyla çukuru büyüterek filin çıkışı için daha rahat bir yol yaratmak istiyor fakat yaşlı filin hareket edecek hiç enerjisi yok gibi. Bu sebeple ekip filin ayaklarını ip yardımıyla bağlayarak onu çukurdan çıkarmaya karar veriyorlar. Veterinerler de o sırada gerekli ihtiyaçları ve tedavileri uygulayarak görevlerini yerine getiriyorlar. Tedavi ve beslenmelerin ardından geçen birkaç gün sonra yaşlı fil çukurdan çıkıyor ve tekrardan hayat enerjisine kavuşuyor. Bir kanalın içindeki kuyuda tam 2 gündür mahsur kalan dişi bir köpeği Hindistan'daki Nasik kentinde hayvan kurtarma ekibi kurtarmak için çalışmalara başlıyor. Yağan yüksek miktardaki yağmurun etkisiyle kanalın içinde sıkışıp kalan köpeğin dayanacak gücü kalmamış gibi. Kurtarıcılar merdiven yardımıyla kuyu dibine ulaşıyor ve yine tırmanma ekipmanları kullanarak köpeği sağ salim kurtarmayı başarıyorlar. Bu insanlar evlerinden çok uzakta olmayan bir bölgede tuzağa kapılan vaşağı kurtarmaya gidiyorlar. Tabi yabani bir hayvanla uğraşmak haliyle çok tehlikeli. Büyük bir tahta yardımıyla vaşağı tuzağın öteki tarafına bırakan adam vaşağın yoğun agresifliğinden kurtularak tuzağa çıkarmayı başarıyor. Başta kurtulmasına rağmen gitmekte tereddüt eden vaşak sonrasında her şeyin tatlıya bağlandığından emin oluyor. Hayvan kurtarma ekipleri sürekli canla başla mücadele ediyor ve hemen hemen her gün bir canlı daha kurtarıyorlar. Bu seferse aynı gün içinde 2 can kurtardıkları bir gün. Büyük bir konteynerin altında yaşayan ufak bir kedi yavrusunu kurtarmak için çalışmaya başlayan ekip için bu çok kolay bir mücadele oluyor ve küçük yavruyu kafese koyarak yola çıkıyorlar. Ancak daha henüz yoldayken bir başka yavruyu araba çarptığı haberiyle tekrar görev başına dönüyorlar. Kazanın etkisiyle bir aracın altında saklanan ufaklığı dikkatli bir şekilde olduğu yerden çıkararak hastaneye götürüyorlar. Umalım ki yavru için her şey iyi gitmiş olsun.
Sokaklarda yaşayan hayvanların ne kadar sıkıntılar çektiğini hepimiz biliyoruz. Özellikle evsiz masum kediler büyük yaşam mücadelesi veriyorlar ve insanların sevgi ve bakımına ihtiyaç duyuyorlar. Şu kulağa yara mutsuz çocuğa bir bakalım. Çok kirli ve üzgün olduğu her halinden anlaşılıyor. Zor mücadelelerle geçen hayatından sonra yorgun kedi artık her şeyin iyi olabileceğini düşünmüyor olsa gerek. Fakat bu insanlar ona yaklaştığında ters bir hamlede bulunup onlara karşı çıkmadı. Hatta hiç direnmedi bile. Yetkililer onu yıkıyor, tüylerini tarıyor ve ihtiyacı olan çoğu şeyi karşılıyorlar. Artık o da kendini sevdirmekten keyif alan bir kedi haline geliyor. Ameliyat geçirmesi gereken Teddy'nin bakım süreci 7 ay kadar sürmüş ama şimdi bakarsanız ondan iyisi yok diyebiliriz. Terk edilmiş bir köpek ihbarı alan kurtarma ekibi gördükleri manzara karşısında şoka uğruyorlar. Üzerinde belki de yüzlerce kene barındıran bu zavallı köpeğin tüm gücü tükenmiş durumda. Bir deri bir kemik durumdaki köpek birisinin yardımı için uzun bir süre beklemiş. Yardımsever insanlar onu alıp veterinere götürmüş ve tedavisinin başlamasına vesile olmuşlar. Veterinerler acil bir şekilde kenelerin temizlenmesi için müdahalelere başlıyorlar ve teker teker köpeğin vücudundan ayırıyorlar. Hijyenik sebeplerden ötürü tüylerin de tıraş edilmesi gereken zavallı köpek bu duruma direnmiyor bile. Temizlik süreci bittikten sonra kendine ait bir kafesi de olan köpek düzenli yemek ve bakım şansına eriştiği için de çok mutlu. Neredeyse 150 kadar acı çeken köpek Florida'nın Dixie ilçesindeki terk edilmiş bir mülkte bulunuyor. 5 dönümlük araziye yayılmış olan köpeklerin hepsi çok kötü durumdalar. Sağlık durumları ciddi seviyelerde kötü olan köpeklerin uzun süredir yemeğe ve suya erişimi olmamış. Zavallı köpekler veterinerleri gördüklerinde çok mutlu oluyorlar ve onlarla gitmek için çok istekliler. Hepsi acil tıbbi bakımlarının yapılacağı geçici bir barınağa taşınıyor. Beton borunun içine sıkışan ufak yavru köpeği kurtarmak için çaba sarf eden insanlar borunun en dibine kadar giden köpeği dışarıdan müdahaleyle çıkaramıyorlar. Şanssız tutsağı kurtarmak için elektrikli matkaptan yardım almaya karar veriyorlar ve korkmuş yavruyu çıkartmak için boru üstünde delik açmaya başlıyorlar. Dar bir delik olduğu için köpeği çıkarmak oldukça uğraş gerektiriyor. Sessizliğe bürünen tatlı yavru insanların onu çekip çıkarmasını bekliyor adeta. Neyse ki sonuç herkesi mutlu ediyor ve köpek tutsak olduğu beton borudan sağ salim çıkıyor. Kötülerin sayısının çok fazla, iyilerin sayısının ise çok az olduğu şu dünyada siz iyi kalın. Hoşçakalın.